Ya ev sahibimiz bizi zorla evden çıkarıyor. Yani icra yazdı bizi çıkarmak için. 2 gün sonra bizi bu evden çıkaracak. Sokakta kalacağız, açıkta kalacağız.
Yeriniz yok mu?
Yok, yani evde bulamıyoruz, paramız da yok. Bir evin aylığını da ödeyemiyoruz bu durumda. Annem o da ağlıyor, yani o da kendisi bir şey yapamıyor. Ben de onu koruyorum.
Engelli maaşı mı?
Evet, engelli maaşı. Yani ben de okula gidemiyorum. Öyle çalışmak istiyorum. Anneme para kazandırmak istiyorum ama çalışamıyorum. Hem okuyorum hem çocuğum. Yani yaşımdan da küçüğüm ben. Bir şey de yapamıyorum.
Annenin kimsesi yok mu?
Ama hepsi de annemi istemiyorlar. Böyleyiz. Yani kimsemiz de yok. Ben annemi böyle koruyacağım.
Hı hı.
Yani ben de yani ev sahibi de gelip bizi korkutuyor. Yani keşke ben de büyük olsaydım. Yani anneme bu durumda hemen yardımcı olurdum. Annem de işitme engelli, konuşamıyor. O da kendisine herkes anlamıyor. Yani kendisi de hiçbir ifade edemiyor. Ben anneme bakıyorum. Ya ben büyüdüğümde avukat olmak istiyorum. Yani anneme iyi bakmak istiyorum. Engelli çıkarıyor evden.
Ama annenin eğitim
Bu benim kedim. Annemle hep beraber, üçümüz beraber. Evi de biz topladık. Her an ev sahibi de bizi çıkarabilir evden. Yani evdeki eşyalar hazır.